Biri varsa. Aşk. Sen ne oluyor şimdi?
Sen önden gidiyorsun. Allah!
Kaçın, kaçın.
O neydi, o neydi?
Sesi geri dön, geri dön.
Ne diyor? Ne diyor?
Ne o? Oğlan evin içinde dolaşıyormuş gece.
Bu nereye düştük biz ya? Abi biz nasıl geldik? Bu ne ya?
Birileri ışığımızı kapattı.
Telefona mesaj sesi geldi, duymadın mı?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz gene perili eve geldik ya. Bu sefer gizemini çözeceğiz.
Ve saat şu an çok geç. Saat gecenin ikisi arkadaşlar.
Baksanıza. Oha. Saat bir elli beş. Arkadaşlar.
Bu sefer kesinlikle çözeceğiz arkadaşlar.
Ben bu sefer çok kararlıyım. O perili evde ne var hepsine bakacağım.
Çok korkuyorum.
Hadi bakalım.
Gidelim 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 Serda'cığım hadi hadi hadi.
Orada ne var ya?
Ya saçmalama.
Biz buraya nasıl geldik gece gece ya?
Ay, ay, ay. Sizin ne işiniz var burada?
Burada ne işiniz var?
Seyit!
Seyit abi.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Perili
Kimlerle karşılaştım Ne oluyor? Şu an şoktayım.
Aslı sen bu evin gizemini çözemedim demedin mi?
Çözemedim.
Çözmeye geldik zaten.
Biz de çözmeye geldik.
Bir şey soracağım size, buraya kim gelin dedi ya?
Vallahi Seyit'e bir mesaj gelmiş. bize de o söyledi.
Bana mesaj geldi. Size mesaj geldi mi?
Oha! Bize, bize çoktan geldi tabii ki de.
Kafayı yiyeceğim şimdi.
Seyit, Seyit, Kesinlikle bir mesaj arkadaşlar.
Neler oluyor burada neler?
Zaten mesaj da bir şey söyleyeceğim. Hepimizi buraya çağırdı. Bizi gerçekten çok çok ne yapıyor ya?
Bu bir tuzak olmasın.
Bize tuzak kuracak. Bize tuzak
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Şurada yazılar falan var. Ne onlar?
Hadi arkadaşlar içeri girelim.
Onlar Arapçaydı galiba.
O mu yaman biz mi yaman? Yürüyün yürüyün.
Ben senin arkandayım.
Seyit, yürü. Seyit, kaçma.
Ay ben de senin arkandayım.
Abla kamerayı bırakayım abla.
Seyit, sakın kaçmıyorsun.
Abla kamerayı bırakıp geleceğim ben.
Gel buraya.
Abla oradaki yazılar neyin nesi ya?
Ya yazımız yok. Gel buraya gel, beraber bakacağız. Yürü.
Arkanızı kolluyorum.
Gökhan önden sen.
Sen
Gökhan hadi.
Ben burada hayatta çıkmam arkadaşlar.
Hadi kardeşim hadi. Orada bir şey var. Orada bir şey var.
Ya saçmalama ya.
Ya lütfen ya bizi korkutma.
Heyecan verme ne olur ya.
Ya hayır korkmuyorum ya.
Bir şey gördüm sandım ya.
Hayır.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz gizem falan çözemeyeceğiz. Daha evin içine giremedik ya.
Ama cesaret etmeliyiz. Girmeliyiz Özlem ya.
Seyit ve Gökhan bu sizin işiniz.
Evet. Kim?
İkiniz gireceksiniz. Hiç.
Ben ben oyuncuyum, ben böyle evlere nasıl nasıl gireceğim ya?
Az önce abi ah, ahkam kesiyordum burada.
Ne ahkamı?
Hani nerede şimdi?
Neler diyordun neler, hadi gel.
Hadi yürüyün.
Hadi aşkım önden.
Hadi yürü.
Kızlar biz kaçalım ya.
Arkadaşlar süper maceralı bir oyun olacak bu şu an. Atla.
Bir saniye kamerayı bırakayım.
Tamam ver ver ver. Ver, ver bana.
Köpek varsa. Aşkım ne yapıyorsun ya?
Ben yapmadım bir şey ya.
Bizi mi var? Gerçekten biri var içeride.
Bismillah, bismillah.
Ay şu an bir şey söyleyeyim mi?
Sen gel Seyit, gel gel gel.
Çok korkuyorum ama çok, çok eğleniyorum
Seyit Seyit.
Ya ben niye geleyim, o sesi duymadın mı?
ya.
Kim gelecek o zaman buraya?
Seyit, Seyit lütfen
Gözünü seveyim.
Ben gelmem.
sen. Bir şey söyleyeceğim. Mesaj ilk önce Seyit'e gelmiş. İlk önce Seyit'le Gökhan'ın girmesi gerekiyor.
Ya bu işin içinde bir iş var. Gerçekten girmek istemiyorum ben buraya ya.
Biz bir de şaka mı yapıyor ya?
Lütfen gir, lütfen. Tamam.
İçeride biri var.
Hep birlikte giriyoruz.
Gel abi gel, biz bakalım gel.
Aşkım şurada bir karartı var. Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika, bir dakika. Ya beni niye çıkarttınız o zaman buraya karartı varsa?
Şurada bir karartı var.
Çök abi, çök çök.
Aşkım ya ne kadar cesaretlisin.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen bağırmayın ya.
Bir şey diyeceğim, burası üç katlı yalnız.
Üçüncü kata kadar çıkacağız.
Onun bir de...
Biz daha önceden...
Birinci kata çıkamıyorsak üçüncü kata nasıl çıkacağız?
Bir şey söyleyeyim mi? Biz daha önce üçüncü kata kadar çıktık Seyit.
Abla yok ya.
Evet. Ya bunu yapmalısın Seyit ya.
Vallahi bu nedir ya?
Sen
Üçüncü kata nasıl çıktınız ya?
Ya beni çıkarttınız buraya desenize.
Bence direkt çıkalım da.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bak Gökhan.
Evet.
Siz ikiniz önden gidiyorsunuz.
Evet.
Tamam mı?
Niye biz?
Evet.
Niye biz kurban?
Niye biz seçildik ya?
Evet.
Bu var, Seyit var.
Taş kağıt makas.
Ben en... Ya en son mesaj bana gelmiş.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Gel abi.
Biz ilk gruptayız.
Bir, iki,
İki, iki, üç.
Üç.
Taş kağıt makas. Sen ne oluyor şimdi böyle?
Eyvah.
Sen önden gidiyorsun. O gidiyor.
Gökhan gidiyor.
Ben böyle yaptım, o gidiyor sadece.
Biz önden. Ben tamam.
Siz gidiyorsunuz, tamam.
Ben seni asla yalnız bırakmam, tamam mı?
Ben çok küçüğüm.
Hadi yürü.
Abla abi.
Tamam, Senem'le gidiyorlar. Hadi abla güle güle.
Arkadaşlar kurbanımızı seçtik.
Hadi hadi.
Ama ben ben seni çok seviyorum.
Tamam.
Aşkım.
Sessiz oluyoruz. Sessiz oluyoruz.
Ben hayatta çıkmam buradan.
Sus.
Çıkmam oğlum, manyak mısın?
Ben, ben çıkarım. Gel. Gel Serdar.
Hayır ya.
Arkadaşlar şimdi yukarıya çıkıyoruz.
Aşkım orada bir dolandırıcı var mı?
Sessiz olun. Gelin hadi. Hadi gelin.
Gel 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 gel.
Azıcık doğru çek bence önce.
Bak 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 bak.
Allah Allah.
Arkadaşlar. Şuraya bakın. Arkadaşlar Seyit Seyit. Sessiz olun tamam mı? Sessiz olun.
Yukarı izlere bakar mısın ya?
Burada birileri varmış. Su koymuşlar. Bir dakika.
O neydi?
Su bidonu var. Su bidonu var. Bekleyin. Su bidonu var.
Su bidonu mu? Bir dakika, gel bir yerde konuş, orada konuşsun.
Düşüyor.
Su bidonu varmış yukarıda.
Niye yarıyorsunuz onu?
Ama burada bir şey var. Bir şey kokuyor. Ne kokuyor? Bir şey kokuyor.
Ne bakması ya? Ne diyorsunuz ya?
Ne kokuyor burası? Bilmiyorum. Bu ne ya? Burada ne var?
Ya biz niye bu saatte buradayız? Allah!
Kaçın.
Aa,
Kaçın.
o neydi, o neydi?
Seyit, Seyit, sessiz olun. Bağırmayın, bağırmayın, bağırmayın. Özlemleri bulmamız lazım. Özlemler diğer odada kaldı. Özlemler diğer odada kaldı. Özlemler diğer odada kaldı.
Bak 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 bak.
Özlem nerede?
Dur, oradakileri mi?
Özlem iyi misiniz?
Gökhan, Gökhan neredesiniz?
Neredesiniz? Neredesiniz? O neydi?
Bir dakika. İyi misiniz?
O neydi bilmiyorum.
Su bidonunu kim öyle yaptı? Bu sefer önden bayanlar gitsin. Yürü.
Hadi abi gel.
Ben çok cesaretliyim.
Neden?
Yürü.
Neden ne var?
Koşalım tamam. Aşağı düşmeyin. Tamam tamam hadi. Şşş, sessiz olun. Seyit'le Gökhan kaçacaklar galiba.
Ya erkeklerin onda dokuzu kaçmak ya, bunlar yalnız.
Seyit.
Sesi geri dön, geri dön.
Ne düştü? Ne düştü?
Bilmiyor, bilmiyor, bilmiyor.
Neydi o?
Ne sakin olun. Sessiz ol.
Hemen çıkmamız lazım buradan arkadaşlar.
Ben üçüncü kata çıkamayacağım.
Ben de çıkamayacağım.
Bence, bence çıkalım.
Gizemini çözmeden çıkmayız bu evden ya.
Hayır hayır, gelen mesajı çıkmamız lazım.
Tamam, ben çıkıyorum. Cesaret, cesaret. Sessiz olun, ben çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum.
Ben bu üçüncü kata daha önceden çıktım ve şu anda çıkarım.
Beni burada kaçırmışlardı ya.
Aslı oradaki karartıya dikkat et.
Bir dakika, bura çökebilir, çatlamış. Dikkatli olun.
Dikkat edin.
Aşağıda biri var.
Ben en, en geriden ben geliyorum, tamam. Sen Ben buraya aldım.
Aşağıda biri var. Eminim bak bir gölge gördüm.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Başımız derde girmeden buradan hemen çıkmamız gerekiyor. Bir şey var. Bakar mısınız şuraya?
Bir şey var.
Oo.
Aa.
Burası terk edilmiş bir ev. Ama inanılmaz manzarası var. Bakar mısınız?
Aslı sen bunun hikayesini biliyor musun? Neden terk edilmiş bu?
Bilmiyorum ama diyorlar ki burada bir tane genç bir kız varmış arkadaşlar.
Onu çözmeye geldi.
Ve o kadar çok sevdiği bir insan varmış ki vermemişler. Bu evi beraber inşa ediyorlarmış. Yani öyle söylediler. Sonra genç kız da kaçmış buradan, biliyor musunuz? Oğlan da kafayı yemiş.
Sonra burada şey mi yapmış, düşmüş mü?
Evet bu.
Aa, okuduğum o şey bununla ilgili miydi?
Bilmiyorum ne olduğunu.
Oğlan evin içinde dolaşıyormuş gece.
Ay, ay.
Devamlı gerilim. Bu nereye düştük biz ya?
Sen ne yapıyorsun?
Ya biz nasıl geldik buraya ya?
Bu ne ya?
Arkadaşlar bence hemen eve gidelim, tamam mı? Bu iş bizim başımızı belaya sokar.
Ama çözmemiz gereken bir şey yok mu burada?
Bence de. Seyit bir dahaki sefere çözeriz. Lütfen şu kadar girdiğimize şükret.
Burada bir şey yazıyor.
O ne?
Çocuğun adı yazıyor.
Ege.
Ege.
Gerçekten Ege yazıyor burada.
Çocuğun adı Ege yazıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Aşağıda gördüğüm gölge kesin oydu.
Acaba ruhu burada mı dolaşıyor?
Ege mi? Ya yürüyün ya.
Ölmüş mü?
Yürüyün. Hayır yürüyün.
Öyle yazıyor, bilmiyorum ki.
Tüylerim diken diken oldu. Yürüyün çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz. Yürü gidelim.
Hadi.
İçeride bir şey var sanki ya.
Nasıl bir şey?
O ne? O ne?
Işığım gidiyor.
Bak.
Ne oluyor? Işığım gidiyor.
Fenerim kapandı. Fenerim kapandı.
Işığım gitti.
Bir şey, bir şey oluyor.
Işığım kapandı. Gelin gelin gelin.
Fenerim kapandı. Fenerim çıkın dışarı çık dışarı çık dışarı çık.
Çık çık çık. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Birileri ışığımızı kapattı.
Telefona mesaj sesi geldi, duymadın mı? Bak şuna bak.
Aç şunu. O çocuğu buraya getirin diyor.
Çocuğu buraya getirin diyor.
Nasıl getireceğiz?
Hayır getireceğiz.
Getireceğiz.
Kaçın kaçın kaçın.
Çık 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 çık.
Kaçın.
Işık olmadan nasıl ineceğiz?
Çık.
Kaçın kaçın kaçın. Çabuk.
Çık çık çık, bir daha ben asla buraya gelmem. Gökhan Gökhan gel Gökhan.
O önünüzde bir şey var.
Gökhan gel. Gökhan gel.